Şunlar. Çocuğunla birlikte geliyor. Şimdi bizim buraya geldiler. Hedef noktaya.
Teşekkür ederim.
Bak.
Süt lazım mı? Süt sana. Ha.
Yok abi ya. Maya yapmak
Yoğurt için, süt için çocuklara.
Ben o bir ara çok beğendim.
Çok güzel yoğurt yapıyor.
Ben
Ha. O da köyden geliyor. Bazı köylerden geliyor.
Aa, gerçekten o zaman alayım.
Vallahi. Tamam.
<laughs> Gerçekten alayım.
beş kilo, beş kilo, bilmiyorum on kilo mu ne
Ama yok beş kilo olsun şimdi almış şey.
Tamam.
Ee, içmeli içmeli çocuklara.
Tamam. Ben on kilo aldım çünkü.
Vallahi.
Ha.
Öyle
Aynen hafta pazar günleri. Ben on kilo aldım. altmış lira. Küçük
Benim çoluk çocuk şey yapmıyor yani.
beş kilosunu mayalarsın, beş kilosunu içirirsin.
Yok öyle biliyor. İlk yok.
Tabii canım.
<laughs> Keşke bu içmiyor süt, ben içmiyorum. Ah Filiz Hanım hoş geldiniz. <laughs> İyi ki doğdunuz, iyi ki. Valla.
Tabii canım.
Bak şimdi geliyor.
Süt. Aa.
Burada bak şüphelendi. Şimdi benim acaba çocuk bir şey mi gördü? Ben de fiyatını söyleyeyim geri için. Bak hızlı koşarak çıkıyor. Aynen öyle.
Bayan çocuğuyla birlikte karşıdan geliyor. İlk önce içeriği kolluyor bakan var mı diye. Şu çantayı alıyor, bunun benzerini işte çeviriyor, takıyor falan. Ee, sonra buraya koyup oğluna işaret ediyor hedefimiz o, alabilirsin diye. Sonrasında şuradan gelip şu çantayı alıp içeriye geçiyor. İşte ücretini sormak amaçlı dikkat dağıtmaya. Ee, eşim arkasından geliyor ama o sıra çocuk e, çantayı bebek arabasının içine koyduğu için göremiyor haliyle. Çantayı e, yeri orada sabit. Bu tarafa koyunca hemen bizim dikkatimizi çekti. Hemen ardından ama göremedik işte bayanı.
Eşimle birlikte biz müşterilerle ilgilenirken e, çanta içeriye girip çanta sordu. Sonrasında çıkışta çantayı farklı bir yere koyunca biz anladık ki hırsızlık olayı olduğunu. Hemen kameralardan bakınca e, bu hırsızlığı çocuğuna yaptırması çok çirkin geldi bize. E, sonra işte arkadaşlarla falan paylaştık. Onlar için de itici bir durumdu. Ee, aslında haber yapmayacaktık bu durum ama çocuğu teşvik ettiği için haber yapalım diye düşündük. Ben üç çocuk annesiyim. Ee, çok etkilendim bundan. Ee, dört yaşında sanırım dört yaşındaki bir çocuğa bunu yaptırdı. Olmaması gerekiyor. Gerçekten çocuklar bizim geleceğimiz. Daha iyi eğitim vermeliyiz. Sonuçta e, büyüdüklerinde de yine aramızda gezecek ve daha kötü şeyleri yapacaklar. Olmaması düş gerektiğini düşünüyoruz. Gerçekten çok üzüldük buna. Tanınmamak amaçlı kullanılıyor. Ee, zaten bu hırsızlık olayını yapanlar çocuklarına da takıyor maskeyi, o şekilde çıkıyorlar.